Evet arkadaşlar, dördüncü bölümdeyiz. Dördüncü bölümümüz photographs. Başlığımız fotoğraflar diye bir başlık atılmış. Okuyalım. I woke up late the next morning. Ertesi sabah geç uyandım. The sun was already high. Güneş her zamanki gibi yüksekte. High yüksekte. I did not walk. Yürümedim. To the main road, ana yoldan. And ve catch binmedim. A bus, bir otobüse binmedim. All the bus go to Darpur. Bütün otobüsler Darpur'a gitmişti. Early in the morning. Sabahın köründe, sabahın early erken vakitlerinde. So bu yüzden I stayed at home on Wednesday. Çarşamba günü evde kalmıştım. I was still very very tired. Ben çok çok yorgundum. I rest, dinledim. And talked ve konuştum. To the villagers, şeylerle, köylülerle konuştum. About the money order, para hakkında. I told them about the identity card and the photographer. I told them, konuştum, about the identity card, kimlik kartı hakkında, and the photographer ve fotoğrafçı hakkında onlarla konuştum. Yaşlı adam söylüyor. The school teacher said, okul öğretmeni söylüyor. Yes, the official is correct diyor. Yetkili, correct, haklı diyor. Bunu söylemekte haklı. In a post office diyor postacı, you always show your identity card diyor. Postacıya her zaman kimlik kartı göstermelisin. The school teacher filled in my application form for a identity card. Diyor the school teacher, okul öğretmeni filled doldurdu, in my application başvurumu doldurdu, from for a identity card, kimlik kartı başvurusu için kimlik başvurumu doldurdu. Application form for identity card, kimlik kartı için başvuru. Name Adam Jean diyor, ismi Adam Jean. Adresine Village of Mita, Mita köyü. Age yaşı 72 years, 72 yaşında. Place of birth diyor, doğum yeri Village of Mita, aynı şekilde Mita köyü. Evet, bunu yapalım. Occupation diyor, mesleği farmer, çiftçi. Color of eyes diyor, Göz rengi, brown kahverengi, brown kahverengi diye bu şeyleri doldurdu. On Tuesday I traveled to Darpur again. Diyor on Tuesday diyor Perşembe günü I traveled döndüm to Darpur again. Tekrar Darpur'a döndüm. I walked to the main road. Ana yoldan yürüdüm and ve catch bindim. A bus bir otobüse bindim. In Darpur, Darpur'da I walked yürüdüm to the house eve of the photographer. Fotoğrafçının evine yürüdüm. Ve ben I knocked ne yaptım? Çaldım on the door of the house. I knocked çaldım on the door kapıyı çaldım of the house evin kapısını çaldım. No one come to door. Hiç kimse kapıya gelmedi. I knocked again. Tekrar kapıyı çaldım. Loudly yüksek sesle with my stick bastonumla yüksek sesle vurdum. A woman opened the door. Bir kadın kapıyı açtı. Who are you? Sen kimsin? What do you want? Ne istiyorsun? She asked. O sordu. Can I have my photographers please? Lütfen fotoğraflarımı alabilir miyim? I said. Ben söyledim. You photographers? Your photographers? I have no photographers. Diyor burada senin fotoğrafların mı? I have no photographers diyor. Fotoğraflarının bende yok. The woman replied diyor kadın cevap verdi. I come here on Tuesday. Perşembe günü buraya gelmiştim. Where is the photographer? Fotoğraflarım nerede? I asked, ben sordum. He's out. O dışarıda. He's no here. Burada değil. Burada değil. And the woman closed the door. Ve kadın kapıyı kapatıyor. I shouted, bağırdım at her kadına. I am yani ona bağırdım. I am waiting here for him. Ben burada bekleyeceğim. Yaşlı adam söylüyor ki ben burada bekleyeceğim. After a long bir süre sonra the photographer come back. Geri döndü fotoğrafçı. He looked tired diyor, yorgun görünüyordu. And he slipped off beer ve ağzı kokuyordu. Give me my photographs. Fotoğraflarımı ver I said, ben söyledim. I have waited a long time for you. Senin için çok burada bekledim. Fotoğraflarımı ver diye söylüyor. The photographer, fotoğrafçı looked at me, bana baktı and said ve söyledi. I don't know you. Ben seni tanımıyorum old man, yaşlı adam. What photographer are you talking about? Hangi fotoğraflar hakkında konuşuyorsun?
My three photographers, 3 fotoğrafım for my identity card, kimlik kartı hakkındaki 4, 3 fotoğrafım. I paid, ödedim. You sana 2 pounds, 2 pound sana ödedim. For them ve daha sonra on Tuesday, yani Perşembe günü sana 2 pound sana vermiştim. Give me my photographers immediately diyor. Benim fotoğraflarımı hemen ver. Or my money, ya da benim paramı hemen ver. Your photographers, your money, senin paran, senin fotoğrafların. What are you talking about? Ne hakkında konuşuyorsun? The photographer said, diyor fotoğrafçı söyledi ona. Show me a paper. Show me a paper. The paper. Bana kağıdı göster. Kağıtlarını göster. Show me the receipt. Fişi göster for you, your. Sen fişini göster, yani fişini göster. The receipt fiş, I asked, ben sordum. Yes. Where is your receipt? Receipt diyor. Sen fişin nerede? Fotoğrafçı, photographer asked, fotoğrafçı söylüyor. You didn't give me a receipt diyor. Sen bana bir fiş vermedin. I shouted, ben bağırdım. Give me my photographer, benim fotoğraflarımı ver. Or my money, ya da paramı immediately, hemen. And ve hit, vurdum the photographer, fotoğrafçıyı vurdum. Hard, sert bir şekilde vurdum. With my stick, sopayla, bastonla vurdum. I am old, ben yaşlıyım. But still, fakat şu anda, yani şu an hala strong, kuvvetliyim. Yani güçlüyüm. Evet arkadaşlar, buraya kadar yeterli. Uzayacak. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.